Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on dokuz Nisan Cumartesi günü yengeçler, açtım fincanınızı şöyle görün siz de. Yüreğiniz sanki hop oturup hop kalkıyor gibi. Birazcık gerilmeler olmuş, stres üstünüzden atacaksınız. Hayatınıza doğru ilerleyeceksiniz, bakacaksınız, bazı şeylere görerek ilerleyeceksiniz. İyi bir anlaşma, iyi konuşmalar olacak. Sizin için sürpriz gelişmeler olacak. Sizi böyle bir batağa doğru çekmiş maddi ya da manevi iki erkek yüzü çıktı. İşlerle de alakalı olabilir. Sanki bir anda tekrardan bir sarmaş dolaş olacaksınız gibi. Anlayışsız kişilerle uğraşmak sizin için zor oluyor ama yüreğiniz de bir taraftan alev alev. Kısmetleriniz dışarı, dışarı taşmış. Ummadığınız yerlerden ummadığınız fırsatlar gelecek. Sizi çok çağırıyorlar. Sağa sola ya da konu komşu ya da <clears throat> iş yapmak istediğiniz kişiler de olabilir. Hiç bu aralar gidesiniz yok. Sizin muradınıza bir tane kalbinizden geçirdiğiniz muradınızı gerçekleştirecek boylu postlu bir erkek yüzü çıktı. Gergin işe gidiyorsunuz, gergin geliyorsunuz. Bir olumsuzluklarla karşılaşmışsınız ama bunlar sizde kalıcı değil. Kendinizle çok gurur duyacaksınız. Başarılarınızla. Birini başka bir kişiyle görünce bir şok olacaksınız siz. Ya tesadüflerle ya akraba ya bir arkadaş yanında başka bir kişiyi görünce bir şoka gireceksiniz. Size laf sokup duran, alacağını alamamış bir kişi var karşınızda. Ya sizden bir aşk bekliyor, sevgi bekliyor, gelecek bekliyor ya da ne bekliyorsa e, olmadığı için isteklerine belki cevap vermediğiniz için şey oluyor, gerilim oluyor aranızda, bir küskünlük oluyor. Laf sokuyor birisi size. Bir bahçe düzeni gibi, bahçe dizaynı gibi bir şey yapacaksınız siz. Bahçe düzeni, bahçe dizaynı gibi bir şey yapacaksınız.
Elinizde bir kağıtla bir şeyleri belgeleyeceksiniz. Bu sizin için önemli olacak. <clears throat> Bir kaygı çökmüş içinize ama hayra çıkacak çok şeyler var. Siz kendinize bir hedef belirlemişsiniz. Ya da birini e, kendinize örnek aldınız onun gibi yaşamak için. Ve o şekilde de sokacaksınız hayatınızı. Her gününüz birinizin heyecanlı geçiyor. Yatırımlarınızla alakalı. Sizin sayenizde hürmet hizmet gören kişiler de var. Bunu her ne kadar da e, dillendirmeseler de, size söylemeseler de sizin sayenizde hürmet hizmet görüyorlar. İstemeye istemeye bir elden çıkartacağınız bir dükkanınız, bir eviniz, arsanız ya da bir arabanız olacak. Elden çıkartacaksınız bunu. Ama borç için, ama değişim için ya da farklı şeyler için. Çok köşeye sıkışmışsınız maddi olarak. <clears throat> Bu ay sizin için çok zor olmuş. Zor geçiyor. Bu zorlukları da atlatacaksınız. Sizin için iyi, iyisi ve güzeli olacak. Bir anda birisiyle samimileşeceksiniz ama yani bir kafanızda bir soru işareti kalacak. Ne yapıyorum, ne ediyorum diye. Çok zor güveniyorsunuz karşınızdaki kişilere. Hatalarınızı şu an telafi etmeye çalışıyorsunuz. Durup durup suçlayan kişiler de var etrafınızda sizi ama maddi ama manevi. Sizi yalnızlığa itmiş biri var. Ya işlerle, borçlarla, sorumluluklarla sizi baş başa bıraktı ya da farklı nedenlerden dolayı sanki elinin tersiyle sizi itmiş gibi bir köşeye.
Heyecanlı bir bekleyiş var. Sizi bekliyorlar yolun ucunda. Tekrardan bir araya geleceksiniz. Birileriyle, beklentiniz olan kişilerle. Sizin birinizin yaşça, e, yaş farkı çok fazla önemli olmayacak ama eşiniz biriniz büyük olacak yaş olarak. Yaş farkı olacak aranızda. Bir korkularınız var ama <clears throat> terk edilme korkularınız var. Çok fazla bir şeyler içerlemişsiniz. Masa başında bir işiniz olacak artık sizin. Bayağı boşta kalmışsınız ama masa başında bir işiniz olacak. Sanki dizlerinizin dibinde biri çökmüş gibi. Sizden özür diliyor gibi. Bir at şaha kalkmış. Muradınıza çok yakınsınız. Şehir şehirde dolaşan bir erkek yüzü çıktı. Ya iş için ya da bir şeyi araştırmak için. Başkalarını mutlu etmek için kendinizi mutsuz etmişsiniz. Hemen işinizi değiştireceksiniz. Biriniz işinizden çok sıkılmışsınız. Bir ay sonra işinizi değiştireceksiniz. İçinizde artık böyle bir korkular kalmayacak sizin. Geleceğe dair. Bir, ya siz bir imza vereceksiniz ya da birinden bir imza isteyeceksiniz artık ne için isteyecekseniz. Gelen ağlıyor, giden ağlıyor sanki size. Elinize bir toplu para geçtikten sonra başka birine de destek olacaksınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.